Hoş geldiniz. Öncelikle davetime katılım sağladığınız için çok teşekkür ederim. Her birinizi sanki evimde ağırlıyormuş gibi hissediyorum ve bu beni çok heyecanlandırıyor. <laughs> on Nisan'da dar mekanda açacak olduğum sergi pandemi sebebiyle iptal olunca sergimi evde açma kararı aldım. Bu fikir beni çok heyecanlandırdı ve bunu deneyimlemek istedim. Sergim oluş ve bozuluş tema, temalı beş farklı işten oluşmakta. Bunları kısaca size açıklayacağım. Heyecanımı hoş görün şimdiden. <laughs> Teşekkür ederim. Aslında oluş ve bozuluş dediğimizde doğa bize birçok şeyi anlatıyor. Bu konuda bana öncülük ediyor. Çünkü doğaya baktığımda olan her şey aynı zamanda bozuluyor. Bunu ben bedene yansıtmak istedim çalışmalarımda. O yüzden doğaya ait nesneler kullanmak istedim. Yanı sıra kendi vücudumdan aldığım kalıplar ve demir profiller oluşturmakta. Çalışmalarımı kısaca anlatmak istiyorum. İki taş, kaide ve beton kalıplardan oluşmakta. Buradaki kendi vücudumdan aldığım kalıplarla içine beton, toprak ve bitki karışımlarıyla elde ettiğim duygularımızı ve bedenlerin, bedenin, duygularımızı bedenlerimize geçirgenliğini düşündüğüm kumaş parçalarını ekleyerek kalıpların üstüne yerleştirdim. Daha sonra taşların üzerine oturtturdum ve onların kendi kaidesi olmasını anlatmak istedim. Temelinde bunu barındırmasını istedim. Ve demir profilleri bedendeki denge unsurunu, yani dengede dengenin kendisi olabilmeyi, dengede olma ve dengede kalma halini anlatmak istedim. Ve e, yarım olan bedenlerde ve biraz daha çarpık olan bedenlerde ise bozulmayı anlattım. Yine az önce de şey, az önce bahsettiğim mevzuya da değinirsek, zaten bozulmanın içinde olma durumu e, da söz konusu olduğunda bedende bunları e, tamamlanmamış, e, eksik e, ve daha bozulmuş e, yapılarla belli etmek istedim. Ben kısaca dört yılda çok şey öğrendim. E, aslında dört yıldan ziyade bu son sene çok daha fazla şey öğrendim. Ve bunları e, çalışmalarıma yansıtmak istedim. Kısacası ben dört yıllık e, lisans eğitim boyunca deneyimlediğim her şeyi çalışmalarıma aktarmak istedim. Ve sizlere de bunları göstermek istedim. Bana bu şansı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. E, hoşça kalın. Şimdi sizi çalışmalarımla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.